Sikerler bana.
Adamın amına koyarız.
Adamın bacısının amına koyarız. Biz Mamaklıyız kardeş.
Buranın, buranın sahibinin var ya tamamına koyayım.
Biz buralıyız kardeş.
Aynen biz buralıyız bura.
Başını yesin adamın anasını siker.
Burası internet kafe değil, kurban olayım ya. İlla masa mı açalım yani?
Oha bin pingim var.
Oha lan.
Ne oluyor oğlum ya?
Arda.
Ha yirmi altı oldu. Neye göre düşüyor belli değil ha.
Emir Ar Emir Armi nasıl? Emir Armi.
Arda bu tip ne lan?
Kapat.
Kanatları ne oğlum öyle?
Ya gir Skywars ya.
Daha
Ana avrat söyleyeceğim.
Aa bok iyi tamam.
Ben de flash aldım ha. Sen muhafıza.
Flash mı?
I am the Flash.
Aynen aynen. Ya ana avrat söyleyeceğim şimdi.
çok ayıp.
Bu kim lan? Hacı T N T hala alamadım anasını.
Kılıcım yok yine.
Lan. Ya o.
Ya kılıcım ya.
Ne oldu? Dur Cemal'i izle.
Öldüm.
Bak şimdi koç. İyi izle.
Adamdaki skin, adamdaki skin'e bak.
Recep İvedik lan. Cemal arkadaşına baksana, Recep İvedik. Arkanda arkanda.
<laughs> Bu tip ne lan böyle?
Recep İvedik yapmış anasını.
Ya Allah'ın belası.
<laughs>
Adamın amına koyarız.
İnsan bir bırakır ki geçelim anasını.
Hacı tipim nasıl?
Oo hacı bu tip ne lan?
Kanadıma bak.
Kanadı nasıl aldın lan? Nereden aldınız?
Bana kim geldi? Bu ne? Ya bak chestleri sömürdü bak. Bak chest.
Aa çakmak. Hacı ben bende bir şey yok lan.
Yapmak geldi. Hacı chestlere bak.
Koç neredesin?
Hacı buradayım.
Ha gel gel.
Burada nerede? He. Hacı bu kanadı nasıl aldın lan?
Ben alırım.
Melek olmuş hacı.
Adamlar bana geliyor ya. Aa düştü gerizekalı.
Ya ana avrat söveceğim.
Emir Reis'i öldürdü. Oğlum birisi okula iki, bana gelen iki kişiyi de öldürdü lan. Aa bizim takımdaki adam öldürmüş lan onları.
Vay anasını.
Hacı ben nasıl geçeceğim şimdi?
Acı vallahi ne bileyim.
Allah geliyor. Ya çüş oğlum bu ne ya?
Aa, öldü lan.
Yine başarı sen göt kanseri olacağız.
Bizim mal ne yapıyordur ona bakak.
Çok ayıp.
Şahtın şahbaz olmuşsun. Bu ne anasını?
Bakayım Arda nerede? Aha.
Ne yapıyor?
Aha. Ölüyor ölüyor.
Kanatlı kanatlı geziyor.
Doğru. Bizim adam nerede lan? Ölmüş. Yazık.
Oğlum otuz F P S alıyorum, ne alaka lan?
Ne yap?
Acı nasıl ya? Videoda olduğu içindir.
Oğlum Minecraft'ta manası yani. Bok gibi oyun yani. Bunda bile düşüyorsa artık çüş.
Ya düşersem küfür ederim. Oha ya. Ya ne biçim.
Et bakayım, et bakayım.
Adamın amına koyarız.
Et küfür et küfür.
Ayıp ayıp. Çok ayıp.
Aa, Arda var yanında.
Arda.
Küfür etmek çok günah.
Aha oh.
Al Cemal sana son hediyem olsun.
Ya oğlum.
Beyler son yirmi dakika kaldı mod alımı için.
Yol yap köle.
Emir şu yandaki mal kim? La o, o daha demin ki o benim takım arkadaşımdan daha demin gelen.
Ha.
Ay sen misin o?
Yok boş yok.
Aa yedi bir tane.
Boğaçan Discord'da mı?
İki tane ok kaldı anasını. Hemen de bitiyor. Bak bir tane kaldı ya.
Cemaati. Memati şunu vur be Cemaati.
Seni hiç alakadar etmez.
Ya hemen de düş aşağı düşüyor. Böyle ok mu olur ha? Ya nasıl geçeceğiz?
Onun içinden geçeceğim.
Ya yiyorsa gel gel. Yiyorsa gel.
Adam ebenize sıçacak.
Ya bu ne? Ay geliyor.
Mecbur.
Lan yapma yapma. Oğlum. Ya bir gelmedik ki ya. Gel.
Mecbur mecbur öldüreceğiz.
Emir diye yazılır mal gibi okunur yazayım.
Emin diye yazılır.
<laughs> Kıya diye okunuyor.
Oğlum taş bitti anasını, şu rezilliğe bak ya.
Bak beni nasıl övüyor görüyor musun?
Arda sen dövüş onlarla, ben takılıyorum.
O sen de.
Halledirsen
<laughs>
Lan!
sen halledince gelirim ben.
Lan düştü. Düştü lan.
Arda öldün mü?
Hadi boku yedim boku. Hadi boku yedim.
Cemaat. Cemaat Ünsal'ım öldü.
Oğlum adam nerede anasını?
İzle izle.
Cemaati.
Arda nasıl yaşıyor? He, yaşamıyormuş.
Arda nasıl yaşayacak ya? Arda bokumu yaşar.
Yaşıyor. Ayıp. Yanındaki var mı?
Ya bu kim oğlum?
<laughs> Nice
Emir Armi ne lan? O nasıl takım?
ne bileyim.
Aa çakma.
Benim takım hadi benim be.
Bak şu an senin bak.
Senin takım mı?
Bak şu an.
Evet benim. Arda'yı da
Bak
Arda bir bok ver lan.
aldım.
şu an. Bak bak şu an.
Ne?
Bak.
Ne diyorsun oğlum?
Yol yap köle.
Yol yap lan köle.
Ya bu kim? Em Cemal şunu öldür.
Ya ana avrat
Cemal.
Olta.
söyleyeceğim.
Ne yapıyorsun Cemal'i?
Lan bana vurmayın, bana vurmayın.
Dört canı var lan. Öldürek mi acaba?
Lan bana kılıç mılıç atın.
Ben de açım ben de.
Hacı tahta var kılıç. Uyar mı?
Lan Cemal'i oltayı bana atsan Cemal'i.
Ya öldüm. Ana avrat söveceğim Arda.
Lan durun.
Anam.
Oğlum.
Buranın sahibinin var
Kardeş.
Seti alamadım anasını ya.
ya ta amına koyayım.
Cemal hala video mu çek?
Ee, güzel anılar hacı atarım.
Memati ile.
YouTube'a atacak. YouTube'a atacak ha Arda.
Arda ünlü olacağım. on kişi izleyecek anasını, ne ünlüsü.
Bu göt senin şeyini biliyor değil mi? Kanalını.
Biliyordur.
Biliyor musun lan?
Bu ne oğlum?
Ya ana avrat söveceğim. Bu kim anasını?
<laughs> Kankan. Yok lan yeng yengemmiş. Cemal her şeyi sömürdü Cemal'i.
Direkt sömürüyorum anası.
Cemal her şeyi sömürdü Cemal'i.
Yürü git oğlum.
Hırsız Cemal'i. Bunlar ay.
Oğlum aslında oltayla adam şey olunca, sersemleyince vurunca işliyor ha. Normalde vurunca işlemiyor ha.
Biz ne diyoruz? Biz ne diyoruz oğlum?
Vay anasını. Çözdüm hacı olayı ben.
Hadi Cemal'i yaparsın Cemal'i.
Başını babana sallıyor.
Bana kılıç lazım, kılıç.
Bende o da yok.
Ya o kazma var, kazma.
Balta var balta.
Oha ne oluyor?
Ben ilk ben birine ekmek arası yaptım.
Neredesin neredesin?
Öldüm anasını.
Birine daha ekmek arası yaptım.
Neredesin Arda?
Dur oğlum adam kesiyorum.
Adam nereye sıkışmış lan ya?
Öldüm.
Arda ayıp ya.
Emir Reis izliyoruz. Emir Reis.
Karın deşen team.
Emir Reis.
Mal anası. Salak. Sen öldün mü ki oğlum?
Ee, Atakan Cemal ne diyorsun Cemal?
Lan bunlar arkadaşmış. Ben de buna saldım. Oğlum ya. Mal öldü. Aha. Göt var yanımda.
S G.
Ben tekim anasını. Ayıp ya. Bu kim lan?
Yok lan.
Biri geldi.
Baş çıktı bundan. La kılıç at kılıç.
Bak şu an attım.
Ya ya beni yakmaya çalışıyor gerizekalı ya.
Oğlum kılıç bir şey at.
Vallahi ayıp.
Bak şu an attım.
Lan bir şey at bir şey ya.
Bak şu an attım. Mal ben muhafız mı alıyorum? Flash alıyorum.
Ya oğlum.
Oğlum nerede bir mal var beni buluyor ya. P C bilgisayar anası is- adam ismi.
Ya kılıcım yok.
Ne?
Ana bırak.
Beni yakmaya çalışıyor.
P C bilgisayarın anası.
Of of beleş.
Adam nick'i bu yani.
Tövbe yarabbim.
Gelmiş çakma almış beni yakmaya çalışıyor. Gerizekalı.
Ya kılıç bile bırakmamışlar.
Ana avrat.
Ana bırak böyle. Ya.
Bende kazma var.
Ben de o bile yok.
Ya öldüm anasını.
Oğlum full setim hiçbir şeyim yok. Böyle full set mi olur?
Söyleyeceğim ya. Çocuğun kılıcı yok.
Sen bir bana bak.
Kılıcı yok, full diyaset. Dur dur Cemal'i izleyek. P C bilgisayar. <laughs>
Ya bu ne?
Bak beni takip ediyor.
Ya.
Cemal'i izle Cemal'i.
Ya oğlum ya.
Ya birader defol gider misin ya?
İki, şu ikisine bak. <laughs> Yaktı lan. <laughs> Ölüyor.
Cemal.
Hacı öldün anasını. Ya oğlum bu kim ya? Arda Gudu.
Sen bir Jo o.
Cemal'i geç kaldın onu demek Cemal'i.
Aynen aynen.
Nasıl geç kaldım ya?
Bildiğin oyuna çık.
Görmedi görmedi.
Lan Cemal'i kılıç at bana Cemal'i ya. Söveceğim. Ana biraz söveceğim.
<laughs> Ana avrat söveceğim ya. Ana avrat.
Kaz. Orta ender pearl attım.
Ben de ortadayım ortadayım.
Emir. Kılıç lazım kılıç. Ya buradan da kılıç çıkmadı.
Bana olta lazım olta.
Bana kılıç lazım.
Bana olta ver olta.
Kılıç ver kılıç.
Yok ki şu var şu. Al attım.
Oğlum çok şans işi ya.
O bile lan.
Bazen hiçbir şey çıkmıyor aslında.
Oh. La crafting table'dan taş kılıç yapayım dedim.
Lan sana kazma attım o da taş kılıç gücünde.
Onun Doğru lan. Ben bir bu
Kırıyor anasını. Kırma kırma gel adamlara saldırak.
kırayım da buraya şerit çizeceğim.
Cemal nerede lan?
Cemali.
Bok yedik anasını.
Kaç kaç. La adam arkaladı.
Lan!
Ya.
Ne yapıyor bu? Bu ne yapıyor?
Bu ne yapıyor?
Sen öldün mü?
Ya birader defol gider misin ya?
Yo.
Attım attım.
Ateş direnci vardı zaten. Dur. La şu botu al.
Bende yok.
Şu botu giy. Dur bekle. Yanlış attım lan.
Bu ne oğlum?
<laughs> Yanlış attım.
Aa sen şunun şunu.
Kafalığın yok mu lan? Varmış.
Var ya oğlum attım.
Oğlum ben şimdi bunu YouTube'a atarsam rezil olacağım aslında.
Sana söverler anasını.
E tamam ne yapmam gerekiyor yani?
Senin, senin Minecraft oynayışını sikeyim derler.
Adama kılıçla vuruyorum işlemiyor. Sadece on iki işliyor.
<laughs>
Hadi mecbur.
Gel gel şu malı öldürek.
Koş, koş. Cemal izle bak bu eli kazanacağız sen de Minecraft şey YouTube'a at.
Öldü gerizekalı.
Oğlum bu esma, elmas şeyleri nereden buluyorsunuz anasını? Bana hep deri falan çıkıyordu.
Bak terbiyesiz herif gel lan buraya.
Ender Pearl mi atayım ya da sona saklayacağım ya.
Sakla sakla.
Lan bana olta ver.
Oltam yok fazladan.
Ya.
Adam var adam. Olta yok ama adam var.
Ha kestim. Neredesin lan? Lan gitme oğlum ya. Bir dur.
Adam ekmek arası yaptı bana.
Sen de hiç durmuyorsun ha.
Yok la Allah canım varmış. Alırdım aslında dur. Ekmek arası yaptım herifi. Bye.
Vay diyor bir de göt.
Lan sen, senin arkadaşın geldi.
Abo bekle geliyor. Ama nasıl vuracağım ona? Anca önüne blok falan koyar.
Abi çakmak var.
Boş ver boş ver.
Çakmak var mı çakmak?
Öldürüyorum zaten.
Vur vur vur.
Lagı var lan.
<laughs>
Adam ping dört yüz anasını.
Lan kaçtı ya.
üç üç canı var, hadi hadi hadi.
Ad adam da sana bakıyor.
Lan bana vurdun, ölüyordum ha.
<laughs> Nasıl vurma?
Mal.
Aha.
Kendisi düştü.
Ya bana bir olta ver, olta.
Aa öldü lan. Bekle aynı anda.
Bana olta.
Aynı anda bekle.
Olta olta.
Oltam yok.
Ya o.
Arda o olta var ya.
Eee.
Sana girsin.
Ayıp.
Tamam hadi başlıyor mu?
Bir dakika. Başla başla.
Arda Gudu Y T.
Arda bu. Bu nasıl? Oğlum burası ne full blok?
Lan vurma lan deliler. Ne yapıyorsun sen? Ha, iki kişi mi kalmış?
İki, bir savaş çıktı oğlum. Dur. Bak oğlum benim kılıcım yok, ayıp.
Friendly fire anasını.
Çok ayıp. Benim kılıcım yok.
Hadi şu Arda'ya bir sıç ya.
Ha ha ha.
Oğlum benim kılıcım yok. Dua et.
Benim de oltam yoktu göt.
Aldım. Dua et kılıcım yoktu. O olsaydı ölmüştüm.
Oğlum oltam olsaydı sen direkt ölmüştün anasını.
Aşağı öldüm. Erdoğan Cemal'iye bir tokat. Hop Ramazan.
Arda bir kes anasını ya.
Ramazan top çık. Ben hoş.
Bir kes ya.
Kes lan.
Oğlum benim adam hep sömürmüş bu anasını.
Lan birisi top gelmiş. Her yere sömürüyor. Aa sen misin lan bu? Adam geldi Emir.
Evet evet.
Adam geldi Emir.
Tamam tamam. Vur vur vur.
Abi
Öldür şunu ya.
Oho.
şu oyunda niye yol yapmıyorlar Allah aşkına ya? Ben her seferinde uğraşmak zorundayım.
Oğlum kolay zaten yol yapmak. Çatır çatır yapıyor.
Zor oğlum, nasıl kolay ya?
Lan bu ne?
<laughs> Oğlum.
<laughs>
Ve can. Bu ne oğlum ya Allah Allah.
Adam adam.
Oğlum ortalık karışık, bu ne ya?
Lan bana ne vuruyor? Ya senin yüzünden yandım.
Oğlum
Niye koyuyorsun alev?
al al. Atla şunu.
Lan bana adam.
Like.
İkili tim ikili tim. La.
Biri gitti. Biri gitti. Diğeri de gitti.
Tamam şunu şu şu şu. Lan şu.
Nerede lan? Oğlum bu ne?
Ya gelme gelme.
Kaçtım ben. Dur dur geldim.
Oğlum katil için girek bu ne ya? Göz kanseri olacağım.
Arkanda adam var Emir. İndir şunu.
Çok kolay lan. Flash'la çok kolay alınıyor.
Oğlum yine sona kaldık lan. Dur.
Ee, yok lan sekiz kişi var oğlum.
Yok lan. sekiz kişi var. Lan ya.
Oy. Lan ölüyorum ha.
Oğlum ben yarısı sana geliyor lan.
Oğlum bana ne vuruyor?
Bloklu seni boostlayacağım.
Kimler var şimdi?
Dur pusulaya gidelim.
İş işe yarar bir şey yok.
Seni, seni gösteriyor lan pusula.
Vay. İskelet koyacağım.
Oğlum diğer çocuklar nerede? Korkuyor herhalde.
Biri burada bak. Biri şurada.
Bekle bekle gel. La adam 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 gel.
Öldü adam.
Düştü gerizekalı.
Hadi sıç çevresine.
Oğlum hepsi korkuyor lan.
Onun arkadaşı var bir de. Onun bir bize bak. Bir de buna bak. Dur onu okul oklayacağım onu. Hiç işe yarar bir şey yok. Ayıp.
Biz kalmışız.
Aynen lan.
Dur dur. Hazır mısın?
Eee...
Bekle dur gelim şurada yapalım. Lan şu iskeletlerini çek.
Nasıl koyacağım lan?
Lan
Ölmüyor.
amına. Ölüyordum ha. Atıyordu aşağı. Hadi. Sen söyle.
Allah. Bekle. Yanlış oldu.
Hadi başla.
Lan oğlum, ayıp. Çok ayıp. O seslerim büyülü ama ya. Ayıp.
Oğlum hep dağılıyorsun ha.
La oğlum bir benim sıra bak. Çok ayıp.
Ağlama.
İnsan o kullanmayı öğrenir.
Senin ben götünü.
Lan ölmemiş.
<laughs>
Nasıl ölmedi lan?
Nasıl ölmedi oğlum? Aşağı düştü.
Tamam oğlum ben. Ölmem ölmem.
Oğlum aşağı düştü, nasıl ölmedi?
Terbiyesiz.
Aşağı aşağı.
Terbiyesiz herif. Terbiyesiz.
Oğlum buraya mı uçtun lan? Oha. Bu nasıl bir balkoç?
Uçmadım oğlum.
Bunlar hain.
Ender Pearl. Lan sıkma sıkma.
Kaçacağım.
Arda adam ol lan. Tepeden sıkıyor. O ne güzel.
Bunlar hain. Bak geliyor bak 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 bak. Bak geliyor bak. Hain. Gel lan otuz tane okum var daha. Gel.
Alan geliyor aşağı.
Alana sıç. Alana sıçayım ya.